Merhaba sevgili seyirciler. Bir haftalık aradan sonra Bursa'da Spor programıyla bu haftada sizlerle birlikteyiz. Ben Serkan Yetişmişoğlu. Bir saat boyunca çok değerli konuğum Bursaspor'un eski futbolcusu ve eski altyapı sorumlusu Faruk Korkmaz hocamızla beraber Bursaspor'u ve gündemi değerlendireceğiz. Tabii ki Faruk hocam çok deneyimli bir teknik adam. Aynı zamanda pro lisansı var. Faruk hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız görüşmeli hocam?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz. Bütün bizi dinleyen Bursalı taraftarlarımıza da saygılarımızı yolluyoruz.
Çok şükür hocam. Eyvallah.
İnşallah güzel bir program olur.
Eyvallah.
Bilgilerimizi paylaşırız.
İnşallah hocam. Se- sezonun üçüncü haftası geride kaldı.
Gördüklerimizi.
Biz de üçüncü programımızı yapıyoruz sizinle beraber.
Evet. Hı hı.
Ee, tabii sevgili seyircilere ben bir kısa bir özet geçeyim izninizle. Ee, bize Facebook'tan sorularınızı bekliyoruz. Onu söyleyelim. Ee, ve sorularınızı, görüşlerinizi Faruk Hocama ileteceğiz. Tabii herkesin merak ettiği aşağıda yazdık. K J'de var. Bursaspor üç puanın silinmesini önleyebilecek mi? otuz Eylül çarşamba akşamı mesai saati bitiminde bu durum netleşecek. Başkan Erkan Kamat'ın bazı temasları yoğun bir şekilde sürüyor. Dosyalarla ilgili federasyon nezdinde sürüyor. Neler olacak, neler bitecek ilerleyen dakikalarda onlara da değineceğiz. Tabii beş Ekim haftaya bugün, bu akşam diyelim beş Ekim pazartesi oluyor. Yani Tuzla maçından iki gün sonra Tuzla maçın cumartesi oynayacak Yeşil Beyazlar İstanbul Ümraniye'de Tuzla'nın stadındaki sıkıntı nedeniyle ve o maçın ardından da on sekiz Ekim haftasına kadar bir hafta milli maç arası var.
Transfer bitiyor.
O milli arada Bursaspor bir kamp yapmayı düşünüyor. Nerede yapacak kampını? O konularda da bir takım gelişmeler var. Onları da konuşacağız. Tabii transferi yapabilmesi için tahtayı açtırması demek hocam yaklaşık e, eksi üç ile beraber kırk küsür trilyona denk geliyor eski parayla, yeni parayla kırk milyon lira gibi.
yirmi iki mi?
Tabii bunların euro karşılıkları da var. Euro da bir hayli arttı.
Belki o, o miktarda artmıştır, evet.
Sıkıntılar da var. O, o konulara da değineceğiz. E, transfer yaptırabilmesi için tabii önce eksi üçü kurtarması lazım çarşambaya kadar. O da yirmi beşe yakın, yirmi iki yirmi dört deniyor.
Şöyle oluyor mu mesela, hani orayı tercih edebiliyorum. Merak ettiğimden sordum hani.
Edil, ediliyor şöyle eksi üçü
Hani eksi üçü düşüyor ama ben tahtayı açacağım diyor. yirmi yatırıyor, atıyorum. yirmi beş yatırıyor.
şöyle eksi üçü kurtarıyorsun. Atıyorum yirmi beş verip geriye bir on beş daha kalıyor. kırk civarında deniyor.
Hı hı.
Çünkü bu sene S S K vergi borcu falan biliyorsun pandemiden dolayı federasyonu kırk beşten kırka doğru düştü.
İptal oldu.
beş buçuk aşağı indi milyon lira bazında.
Hı hı.
yirmi beşi ya da yirmi dört neyse onu yatırdığında eksi üçü kurtarıyorsun ama tahtan yine açılmıyor.
Hı.
Sadece eksi üçü kurtardığında kalıyorsun. Bir on beş daha yatırırsan tahtayı açıyorsun.
Evet.
yirmi beş artı on beş gibi görmek lazım olayı.
Evet.
Biri otuz Eylül çarşamba, bu çarşambaya kadar yirmi beş diyelim. Artı on beşte haftaya çarşamba diyeceğim ama sizin iki üç gün evvelden açmanız lazım ki topçular gelecek, sağlık kontrolü, e, imza e, kulüplerinden kağıt ya da bonservis elindeyse o işlemler de var. Pazartesi akşamı itibariyle biliyorsunuz e, tahta kapanacak.
Evet.
Yabancı oyuncu getirseniz UEFA nezdinde kapanacak. O açıdan e, tabii içerideki çocukların alacakları var.
Çok zor o işler ya.
Neler olacak? Sedat'la Serdar Özkan konusuna da değineceğiz. Sedat e, Dursun e, gidecek mi kalacak mı? Serdar Özkan'ın durumu nedir? Ayrıca Burak Kapacı Avrupa'dan görücü geldi. Onu haber olarak da e, Bursada Bugün sitesinde okudunuz haber portalımızda. Bunların hepsini tek tek kağıda e, döker gibi madde madde masaya yatıracağız diyelim. Ama tabii önce maça dönelim. Hocam Bursaspor evinde ikinci maçı da önce öne geçmesine rağmen kaybetti. Adana Demirspor maçı devreyi bir sıfır kapamıştı. üç bir kaybetmişti. Bu kez devre biterken bir kafa golü. İkinci yarıda Giresun'dan bir gol daha yedi. Giresun'da Hakan Keleş'le Ümit Şengül hocamı yakından tanıyorsunuz.
Evet.
Onlar da eski Bursalı. Diarra'sı, Abdurrazak Traore'si, yedek kaleci Onurcan Piri ile üç eski Bursasporlu da vardı takımda. Ee, Giresun maçı da şöyle benzer oldu. Yani tamam gene bir sıfır öne geçtin, gene kaybettin ama devreye bir bir girdi. Fark o. Bir de takım niye tutamıyor bu oyunu? Genç ve tecrübe farkı deler. Bunları tek tek sizden rica edeceğim ama tabii Giresun'un da on altı transfer yaptığını ve bunları Bursaspor'a karşı ilk defa oynattığını ve ilk galibiyeti aldığında söyleyelim. Altınordu galibiyeti Bursa'ya bahar getirmişti ama bu maçtan sonra bir sonbahar geldi. Timsah Arena'da ikide iki maçta da sıfır puan. Şimdilik on ikinci ama bu akşam sevgili seyirciler Bolu Altınordu maçı yedide. Aynı saatte Menemen Tuzla maçı var. Tuzla'yı tabii daha çok merak ediyoruz rakibimiz olduğu için. Onlar da bu ligin yeni takımı. İkincilik B'den çıktılar şampiyon olarak. Tuzla da kadrosunu bir hayli güçlendirdiği söyleniyor. Ben ilk iki maçını doksan dakika izleyemedim. Bazı maçlar çakıştığı için. T R T Avaz falan veriyordu. Ama Tuzla'nın maçını bu akşam daha bir alıcı gözle izleyeceğiz Menemen deplasmanında. Onu da söyleyelim ve tekrar maça dönelim. Hocam kadroları gördüğünüzde ne düşündünüz?
Evet.
Geçen seferden tek farklı isim Onur Atasayır'ın ilk on birde olması, İsmail, Ozan İsmail Koç'un yedekler arasında olmasıydı.
Emirhan'ın orta saha çekilmesiydi.
Emirhan'ın da sekiz numara. Yani fark oydu.
Evet, yani geçen haftadan sonra kazandığımız Altınordu maçından sonra e, oldukça moralli ve umutlu başladığımız bir müsabakaydı.
Hı hı hı.
E, maça da iyi başladık esasen. Çok da kötü başlamadık. Ama maalesef her geçen dakika e, Giresun oyun üstünlüğünü eline aldı. Yani bu arada ben Giresun takımını ilk üç hafta itibariyle söylüyorum. Yani hakikaten iyi bir takım. Bu maç evet yetiştiremediler.
Ama işte ilk hafta yetiştirememişlerdi Balıkesir'de.
Bu
Menemen'de son dakikada gol yediler evlerinde.
Bu maç özelinde bu maç özelinde söylüyorum sadece seyrettiğim kadarıyla bu görüntüleriyle hem bana göre Adana Demirspor'dan daha iyi gözüktüler yani.
Öyle mi diyorsunuz?
Yani ben iddialı bir, eğer kulüp içinde sorunlar yaşamazlarsa e, bu ligde üst lige çıkmak için iddialı bir konuma geleceklerini düşünüyorum. Bu maçta bana verdiği şey e, görüntü bu.
Evet.
<clears throat> Kendi takımımıza gelince de dediğim gibi e, yine Burak Geçen hafta İzmir'de olduğu gibi sol çizgide başladı oyuna.
Doğrudur.
Ee, bir tane de güzel bir gol attı. Gerçi onun da ilk golün olması da çok enteresan.
üç sezondur A takımda oynuyor.
<laughs> Çok enteresan. Daha daha kreatif oynaması lazım.
Geçen sene sekiz asisti vardı. Evet.
E, skora daha çok etki yapması lazım diye düşünüyorum. E, gol baştan bir offside şey, foul gibi geldi. Fakat yavaş çekimde hiç faulle alakası olmadığını gördük.
Diara kendini attı mı diyorsun hocam?
Çok temiz topu alıp gitmiş. E, ama golden sonra o tempomuzu, o morali, motivasyonumuzu üst seviyeye çıkartamadık. E, oyunu daha çok force edemedik. Ve çok sık gözüken e, şey Altınordu maçını kazanmamıza rağmen orada da çok eksikliğini hissettiğimiz yan top, duran top krizimiz başladı.
Evet. İki duran toptan iki gol.
Aynen orada da hatırlarsanız bir sıfır, bir sıfır galipken Altınordu maçında e, stoper uzun oyuncular takım kaptanı Altınordu'nun yine kornerden Sinan altı pastan kafayı vurdu.
Sinan.
Ataberk muhteşem çıkardı.
Son anda.
Döndü, iki sıfır yaptık oyunu.
Evet.
E, yani dediğim gibi Ravil vurmuştu galiba, Sinan değil de kaptırdı işte he, sol kaleye.
Ravil de olabilir. Ravil Tagir sol kaleye. Sol kale çizgiden çıkardı.
bir bir oluyordu. Döndü kaptırdı. E, iki iki sıfır oldu.
iki sıfır oldu.
Yani çok pozisyon veriyoruz üç maç genelinde. Duran toplarda, kornerlerde.
Peki hocam bu arka direk ön direk muhabbetine çok e, bir takım ben yorumlar okudum sosyal medyada.
Evet.
Siz katılıyor musunuz hocam bu arka direk ön direk olaylarına?
Yani bu tamamen hoca tercihi. Yani ben tabii ki ben ben kendim takım çalışırsam iki direğe de koyarım.
Yani adam koyma.
Kimisi ön direği tercih ediyor. Genellikle ön direk tercih ediliyor.
Son dönemde bu bırakanlar çok oluyor.
Ama son zamanda sadece arka direği koyan bir ara geçen sene Galatasaray sadece arka direğe koyuyordu. Yani bu tamamen bir hoca tercihi, antrenör tercihi. Kimisi hem öne hem arkaya koyuyor, kimisi arkaya koyuyor. Kimisi alan savunması yapıyor, kimi adam savunması, adam adama savunma yapıyor.
Siz ne yapıyorsunuz hocam?
Biraz elindeki şey önemli. Oyuncu e, oyuncu kalitesi, oyuncunun fizik durumu.
Malzemesi, kumaşı. Evet.
Şimdi bizim takımımıza baktığımız zaman şimdi Cüneyt stoper oyuncusu ama fizikli bir oyuncu değil. Sol bekimiz Onur oynamazsa Emirhan uzun boylu değil. Ee, diğer defans oyuncumuz evet iyi, iyi size'ı iyi ama genel anlamda size olarak sıkıntı yaşıyoruz.
Evet. Aykut var bir tek.
Onun için evet, bir Aykut var, bir de orta sahada Burak uzun boylu gibi biraz.
O da çok değil hocam. Altı parmak mı?
Yani işte evet. Yani onun için dediğim gibi çok böyle size'lı bir takım değiliz.
Değil.
Ee, bunun da karşılığında duran toplarda, özellikle kornerlerde, yan toplarda çok pozisyon veriyoruz. Ee, bizim için eksi olan üç maçta da Ataberk'in maçın yıldızı olması.
Hocam bu maçta beş gol kurtardı. Ben size istatistiği de söyleyeyim izninizle.
Evet.
beş gol kurtardı. iki gol yedi. Konuk ekibin maçta attığı şut on beş, sekiz isabetli.
Yani bir tane de normal kurtardı diyelim. altı topu bloke etmiş. beşi net kurtarış ama. sekiz isabetten iki gol yedi.
Altınordu maçı da öyleydi.
Altınordu maçında skoru kötüydü. Yani kötü derken maçın yıldızıydı maalesef.
Yani kaleci performansı çok iyiydi. Yani şimdi bu bizim için bir tehlike gibi gözüküyor. Ama yani kalecinin öne çıkması tehlike gibi gözüküyor.
Hocanın, kalecinin öne çıkması tehlike.
Demek
Altınordu'da da on sekizde beş şutta gol yememiş. beşte beş kurtarış yapmış.
e, tabii bu bunlar şimdi e, takımın teknik direktörü de hocası da teknik direktörü de lig başlamasına bir hafta kaldı. Her geçen hafta lehimize geçecektir diye düşünüyorum. Yani bu duran top eksiklerini görüp ona göre çalışmalar yapılacaktır. Muhakkak.
Mustafa Hoca şöyle dedi hatırlarsanız hocam bir basın toplantısında. Biz dedi on iki gün kala geldik. bir Eylül'de top başı yaptık.
Hı hı.
Ee, yani Musa Hoca'dan sonra. Ee, hazırlık maçı da yapamadılar biliyorsunuz. Karacabey, şu bu, Covid derken e, sıfır hazırlık maçıyla Balıkesir maçını Musa deneyemedi.
Evet.
Ne kadar puan toplayabilirsek Mustafa Er o kadar iyi olacak dedi. Artı milli arada bir kamp dönemiyle işte artık Bolu'ya mı gidecekler, Antalya'ya mı ona bakacağız. Bu kampta eksiklerimizi gidermek için de çalışacağız dedi ama tabii Sedat, Serdar Özkan gibi sorunlar da henüz çıkmamıştı.
Evet, yani dediğim gibi muhakkak çalışılacaktır. Her geçen hafta bizim lehimize olacaktır. Bu çocuklar genç oyuncular.
Değil mi?
Muhakkak e, bunlar da gelişim göstereceklerdir. Ama şu anki kadromuz en azından ilk ikiden çıkmak için çok yeterli gözükmüyor. E, bu kadro tabii ki yani bu kadro bu kadro ne olur dersen bu kadro bence e, geçen sene düşen takımların da olmamasından dolayı, yani bugün ligimizde bir Malatya, Kayseri ve Ankara olsaydı çok sert bir lig olabilirdi.
Yani tahta açılamazsa diyorsunuz değil mi hocam? Ankara Gücü.
Ben bu takımın e, playoff'u son haftaya kadar kovalayacağını düşünüyorum. Çünkü bunu niye güvenerek söylüyorum?
Evet hocam.
Bu çocukların gelişim göstereceğine inanıyorum. Yani oyuncular muhakkak gelişim göstereceklerdir.
Takım daha oturmadı.
Ama dediğim gibi şimdi mesela şu anda bakıyorum puan durumuna. Evet, on ikinciyiz bugünkü maçlardan önce. Ama salı akşamı günü puan, salı akşamı puanımız silinirse ve bizden başka takımın puanı silinmezse sıfır puanla dibe oturuyoruz.
Çarşamba akşamı. Sıfır puanla dibe oturuyorsun. Çünkü sıfır puan takım yok.
Aynen öyle. Şu, ama belki Eskişehir falan da silinirse diye düşünüyorum. O zaman öyle ben de okudum az önce.
Eskişehir'de bu arada Mustafa Özer'le yolları ayırdı bugün. Taze haber.
O zaman onlar eksi iki oluyorlar herhalde.
Evet.
Eskişehir takımı. Biz sıfır, kime ne gelecek bilmiyoruz ama sadece bize gelirse sıfır puanla ligin en altı oturuyoruz.
Tabii bilmiyoruz kime ne gelecek.
Bu da hakikaten psikolojik açısından yani oyuncu bak
Diyorum. O zaman
Yani bir şeyi değiştirsin diye. Yani ihtiyacım var.
Basketbol gibi.
O anda ihtiyacım var. Takım bunu elde edemiyorsunuz.
Bir de tecrübeli hocaların, oyuncuların pardon, kondisyonu da hocam pek yetmiyor gibi. Yani altmış beş yetmişten sonra sırıtmaya başlıyor.
Evet.
Diller dışarı çıkıyor.
Yaşlı oyuncular, oyuncularımız yaşlı tabii.
otuz otuz üç o, o civar.
Yani Özer otuz üçü geçmiştir zannediyorum.
Özel otuz, seksen altı otuz dört yaşında.
otuz dört yaşında.
Şey otuz yaşında. Ee, Burak Altıparmak hiç belli etmiyor ama otuz yaşında, doksanlı.
Hı hı. Yani çok şey değil de evet.
Şeyde otuz bir Recep Aydın galiba. seksen dokuz olması lazım.
Evet. Yani tabii Recep'ten de benim daha çok Konya zamanından beri takip ediyorum. Recep'ten de çok daha fazla beklentilerimiz var.
Evet. Yayında bir sıkıntı var mı? Ee, biz evet kendimi gördüm, doğmuşuz. O zaman bir reklam arası verelim. Yayın dondu diye yazmışlar da. İyi bak.
Efendim, zeytin deyince Gold serisi. Kuru sele.
Evladım tuz dokanıyor. O yüzden az tuzlu.
Kuru sele.
Biz sepet.
Biz yağlı sele seviyoruz. <laughs> Ama sepet serisine bayılıyoruz. Sevmek ne ki?
Çeşidi çok, benzeri yok. Sofralardaki yeri herkesin söz birliği. Marmara Birlik, bir kooperatif markası.
Önlemler sayesinde salgına karşı her geçen gün iyi neticeler alıyoruz. Fakat unutmayalım ki süreç henüz bitmedi. Bu yüzden tüm çalışma alanlarımızda önlemlerimiz devam ediyor. P T T şubelerimizi, tüm hatlardaki trenlerimizi dezenfekte ediyor, yüksek hızlı trenlerimizde sosyal mesafeye uygun olarak yolcu taşıyoruz. Şantiyelerimizde önlemlerimizi en üst düzeyde tutuyoruz. Sizler de dışarı çıkmanız gerektiğinde tedbiri elden bırakmayın. Maskenizi mutlaka takın. Özellikle duraklarda, toplu taşıma araçlarında, hizmet noktalarında sosyal mesafeye özen gösterelim. Unutmayalım, eskiye dönmüyor, kontrollü bir hayat sürüyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı.
Birliğimiz bin dokuz yüz elli dört yılında kuruldu.
Son yıllarda büyük atılımlar yapıldı.
Durmadan çalıştık.
Tüm Türkiye'ye yayıldık.
Güzel Edirne'mizde, Alanya'da denizin kıyısında,
Vatanın dört bir yanında,
Asya'da,
Avrupa'da,
Auch in Deutschland, in Belgien, in Dänemark, in ganz Europa.
В России.
Even in the States. Hatta Avustralya'da bile bulabilirsiniz.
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 Memleketten bu kadar uzak olunca tadı da bir başka oluyor.
On binlerce üreticinin güç birliği Marmara Birlik, bir kooperatif markası.